Sistem iyi gitmiyorsa, millet açsa, bir kira olmuşsa 20-25 milyar, asgari ücret hala 11,5 milyarsa ve bu millet geçinmiyorsa bu ne hesabını biz kime soracağız?
Evet. Millet aç. Sen kime soracaksın? Onu söyle.
Ben tabii ki şu an ülkeyi yöneten hükümete soracağım arkadaşım.
Sen oy verdiklerine niye
Bu hükümet,
Evet.
sormuyorsun?
sen oy verdiklerine niye bir
Ha?
Onlar ne yaptılar oy verdiklerin?
sormuyorsun?
Abi bak şimdi.
Kim?
Oy verdiklerin işte
Oy verdiklerim mi?
Abi bir şey sorabilir miyim sana?
yapacaklar.
Oy verdiklerim.
Sorun zaten orada.
Oy verdiğin niye?
Oy verdiklerim.
Sorun zaten orada.
Bakın, oy verdiklerim ülkeyi yönetmiş mi?
Niye
Yönetmemiş.
Abi senin oy verdiklerin senin
Yönetsin, yapmasın, onu da def ederiz.
abi senin oy verdiğin hesap sormuyor.
Bakın, önemli olan millettir. Hükümet değildir. Ben şunu diyorum. Bakın arkadaşlar, bugün AKP gider, CHP gelir, CHP gider, X gelir, öbürü gelir, öbürü gelir.
Gelemez, o gelemez. İmkansız.
Niye bu dünya, Türkiye kazık mı çam?
Hiçbir zaman seçim kazanmadı. Tek bir defa kazandı, onda da tek partiydi zaten.
Arkadaşım, o gelmez, yeniden Refah gelir. O gelmez, Saadet gelir.
Ha olabilir bak, başka partiler olabilir.
O gelmez, İYİ Parti gelir. O gitmez, HDP gelir.
CHP gelemez.
Biri gelir.
Tamam.
İllahi bunu şey edecek.
Tamam.
Bizim yapmamız gereken şey, bizim şikayet, bak bizim şikayet etmemiz gereken şey nedir biliyor musun?
Söyle.
Eğer Türkiye'de sorun varsa ve baştaki hükümeti bizim eleştirip onu göndermemiz lazım. Başkası geldi. Başkası yapamıyorsa onu da gönder.
Senin muhalefetin çalışmıyor.
Ya benim muhalefetim değil.
Oy verdiğin muhalefetten hesap sormuyorsun.
Bak benim muhalefetim değil. Bak sen ikide bir seni mi?
Sen seçmedin mi muhalefeti?
Hayır. Ben
Ben bu
Kimi seçtin? Tayyip
seçmedim.
abiye bir soru
Erdoğan'ı mı seçtin?
Ben Tayyip Erdoğan'a da oy verdim.
sorabilir miyim? Çok bilgili abi.
CHP'ye de verdim. HDP'ye de verdim. Ama bak geçen seçimi ben CHP'ye verdim.
Abi hepsine birden nasıl veriyorsun? Evet.
Geçen seçim.
Abi yaş kaç?
Evet, yaşım 54.
Tamam, normal abi.
Allah Allah. Ama şimdi bu Türkiye, sen bunu anlamıyorsun. Bir saniye, bir saniye.
Ümit Özdağ bütün bakanlıkları vermesini doğru buluyor musun?
Bunu... Hayır, kesinlikle yanlış.
Ona verdim.
Kesinlikle yanlış. Evet.
Fenerbahçe 13 yıldan beri başarısız bir teknik direktörü takımda nasıl tutmuyorsa, 2 sene başarılı bir teknik direktör şampiyon yapamıyorsa, gönderiyorsa 13 yıldan beri Kılıçdaroğlu başarısız ve sen 13 yıldan başarısız bir adama gidiyorsun, oy veriyorsun.
Evet. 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 Katılıyorum. Katılıyorum. Sonuna kadar haklıdır.
Sonra başkalarının IQ'sunu eleştiriyorsun.
Sonuna kadar haklıdır.
Kardeşim.
Ama şu an sen memnun musun şu andan?
Hayır, ben
Şu anki durumdan
%53 memnun demek ki.
kendi açımdan bakarsan,
memnun musun? Ya he?
Ben memnunum.
Ben memnun değilim.
Bak.
Ben memnun değilim kardeşim.
Olabilirsin.
Ben memnunum. Çalışıyorum, param var.
Emekli, bakın şu emekli, hayır benim derdim ayrı değil.
bak kardeşim.
Bak seni beni
Yaşayıp senin derdin ayrı.
bak ha ben teröristim. Şimdi onu mu diyeceksin? Onu mu diyorsun?
Öyle bir şey demedi. Sen öyle bir şey çıkardın.
Bak bak aa bak bak. Ya öyle diyor.
Sen öyle bir şey dedin.
Bak imalar bellidir. İmalar bellidir, belli.
Şunu da diyebilirsin. Tayyip Erdoğan'dan nefret.
Bakın arkadaşım, bu kim gelirse gelsin bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başına kim gelirse gelsin millet olarak iyi yönetmiyorsa, bu Türk milletini güzel bir refaha kavuşturmuyorsa bizim onu göndermemiz lazım.
Dur bir dakika, bir şey daha sorabilir miyim?
Bu sen olur, ben olur, bu olur, bu olur.
Alternatifin ne?
Bu kadar basit.
PKK'ya
Cevap ver.
Evet.
harcanan para ne kadar biliyor musun sen? Onun hesabını yapabiliyor musun sen?
Bak şimdi
Hepsini bakın.
He?
cevap vereceksin.
Evet.
Bak
Amerikan
Hı.
konuşuyorsan 5 dakika cevap vereceksin.
He söyle.
Bak Ülkelerin para birimini ne verirler? Sen şimdi konuşuyorsun ya şu bu. Şimdi Almanlar Audi'yi, Mercedes'i, BMW'yi, Porsche'yi...
Evet. Ya bana ne Almanya'dan ya?
Ama sen bak şimdi.
Ben ülkemi konuşuyorum ya.
Bak şimdi.
Kardeşim şu anda millet aç aç, onu diyorum sana.
Karşındaki insana sen şimdi
Sen aç mısın abi?
Bana ne Almanya'dan?
Sen aç mısın?
Bana...
Bir dakika. Sen aç mısın?
Ben mi?
Biz Filistin meselesini Kim aç abi?
Ben aç değilim.
Kim aç o zaman?
Ben değil. Aç olan bir sürü millet var.
Göster, göster.
Kirası.
Kim aç ya?
Göster.
Ya kardeşim
Bir tane göster.
Herkes geliyor buraya
kirasını
Bir tane
bak.
ödemeyen insanlar
göster.
Herkes
var.
Mübarek göster.
İntihar eden babalar var.
Bir tane göster misin? Bir tane.
Bakın bakın. Ya hepiniz gelin. Bak bak bak. Bakın arkadaşım.
Göster babacığım bir tane. Bir tane aç göster.
Hepiniz bakın.
Lütfen göster.
He?
Lütfen göster. Bir tane göster.
Ya şu an sana aç buradan nereden bulayım?
Aç adam ne olur?
Aç adam hayır ölmez.
Ölür.
Kimse açlıktan ölmez.
Ne demek ölmez?
Hadi size iyi yayınlar.
Abi ölen birisini göster o zaman. Açlıktan ölen birisi.
Kimse açlıktan ölmez ama
abi
Ne demek ölmez?
aç insan var.
Göster abi, göster. Haber göster.
Aç insan var.
Haber göster.
Size iyi günler.
Şeyh Said meselesinde abi dedi Erdoğan doğru iş yaptı. CHP'ye yaşayacağım burada. Geldiler Şeyh Said'i övüyorlar ama hala gelip burada şey yapıyorlar.
Yok, dava açıldı ya arkadaşa.
Evet.
Niye dava açıldı?
Nasıl açıldı?
Abi dedi ki yanlış yapıyor dedi Erdoğan ekonomi konusunda.
Yok, yanlış yapıyor demedi.
Neydi abi?
Söyle bakayım.
Neydi abi?
Arkadaşın ismi ne?
İsmini vermiyorum abi arkadaşın.
Niye vermiyorsun ya? Bak onları sileriz. Ne yapacağız biliyor musun? Dava açıldı değil mi bu adama?
Evet.
Şimdi bu adam küfür etti mi etmedi mi?
Etmedi abi.
Tamam. Arkadaşın ismi ne? Sileri atarız oraları. Mevzu değil.
Eren şu an konuşmuyorum da arkadaşlar. Aramız açık.
Ama sen de bak şimdi onu arayacağız. Burada görüntülü telefondan CİMER'e şeye girecek.
Konuşmuyorum ki abi arkadaşlar.
Ama sen de attım şimdi dosyayı gördün mü kardeşim?
Vallahi bize öyle anlattı abi.
Aa, ya böyle bir dünya yok.
Geçen gün beni de Boğaz Köprüsü'nden atıyorlardı, son anda tuttular.
Olabilir abi.
Buna da inanman lazım.
Yani şimdi birçok şey söyleyebilirsin. Öyle olmaz. Bak şu olmaz. Bu hep söyleniyor.
Söylüyorum abi.
Reis cezaevindekilerin geneli suçsuz.
Gördüğünü bileceğim.
Evet. Yok yok. Suçsuz değil. <laughs>
Anladın mı?
O bir tane mevzu vardı.
Kader mahkumu abi. Muhalefetin düzelmesi için ne gerek? Sence?
Muhalefetin düzelmesi için gerçekten bir muhalefet gerek. Mevcut aktörlerin muhalefetle falan alakası yok.
Evet.
Bak şu anda bu ülkenin en büyük sorunu.
Muhalefet.
Sadece bak muhalefetin aslında karşılığını bulduğu en büyük sorunu. Ne? Filistin mevzusu.
Abi Filistin mevzusuna ben pek girmeyeyim.
Niye?
Pek içinde değilim o konunun.
Niye?
Dışında kaldım baya.
Bak ondan bahsetmiyorum. Ben sana şu kadarını söyleyeyim bil. Mevzuyu bilmeyen bir adamsın değil mi? Bilmiyorsun.
Filistin mevzusuna pek içinde değilim, bilmiyorum tam.
Bilmiyorsun.
Evet.
Şimdi Filistin'de bir işgal süreci var. Adamlar toprakları sürekli işgal ediyor, genişliyor. Dün Suriye'nin Golan Tepelerini de işgal etmişlerdi. Hep bir işgal ve devam eden. Ve şunu da söylüyorlar. Bunların bir haritası var. Bizim bazı illerimizi de kapsayan. Adı da Büyük İsrail haritası.
Biliyoruz abi.
Tamam mı?
Bugün Filistin'de yapmak istediği şeyi adam sürdürebilirse, gücü imkanı olursa yarın bizim topraklarımızda da yapacak. Haliyle gerçekten basiretli bir siyasetçi şu anda şunu demesi lazım. Gazze'deki mesele bizim meselemizdir. Niye? Çünkü Gazze'deki işi bittikten sonra bütün Suriye topraklarıyla alakalı da süreci bitirirse bize gelecek sıra. Haliyle bizim mevzuyu Gazze'deyken çözmemiz lazım. İsrail ordusu bizim ordumuza karşı karşıya gelemez. Ama oraya bir parantez koyalım.
Arkası var.
Arkası değil. Bizim içimizde onların ekmeğine su taşıyacak bir sürü adam var.
Abi var.
Adam bir saniye.
Binali Yıldırım'ın oğlu abi İsrail'e yük gemisi kaldırıyordu.
Bir saniye abi. Bir saniye. Bak.
Ne olacak?
Binali Yıldırım'ın oğlu, Tayyip Erdoğan'ın oğlu veya bu adamın oğlu. Benim için hiçbir farkı yok. Şu anda birileri ticaretini bu adamlarla yapıyorsa kesinlikle ve kesinlikle vicdansızlık yapıyorlardır.
Evet.
Ve yarın o topladıkları para olur, şu olur, bu olur, başlarına çalınır.
Onu bilemeyiz abi. Onu bilemeyiz.
Allah o işi yapanların da bin belasını versin. Burada da hepimiz amin diyeceğiz. Hükümet bu millet seçti.
Tamam.
Muhalefet bu millet seçti.
Tamam. Seçilmedi o.
Bak kardeşim, muhalefeti de bu millet seçiyor.
Tamam. Bir şey yapamıyor o.
Ya arkadaşım, muhalefeti de millet seçiyor ya, vergi gelir.
Diyorum ki goy goy yapmaya gerek yok. Farklı bir şey söylüyorum. Diyorum ki ya sen mi beni dinleyeceksin, ben mi seni hep dinleyeceğim?
Kardeşim bir dinle beni de. Ben seni dinlemekle memur değilim.
O zaman konuşmaya gerek yok.
Defolup gidebilirsin.
Buradakiler niye duruyor ki?
Ha?
Sen haklısın çünkü
E sen niye bu yayını yapıyorsun
Ya anlamıyorsun.
sen
abi o zaman?
Ben inandığımı
belli bir
O yapmıyor ki yayın.
inandığımı savunuyorum. Sen de inandığını savunabilirsin.
Hayır ama
Ama bütün röportajlarda
Sen goy goy yapıyorsun.
goy goy yap.
sen
bu abi var.
Ha?
hep yani bağırarak kendini
Bütün röportajlarda bu abi var.
Tamam olabilir, o benim
haklı duruma çıkarmaya çalışıyorsun.
Adam beni dinlemiyor.
elemanım değil. O kendi elemanı.
Yok bir şey.
İşte senin eleman olsa o zaman onu bir kenara bırak da
Ben de onu dinlemek zorunda değilim.
Senin
halkı.
Bak biz seni...
elemanım diyorum abi, sen anlamıyorsun.
Güzel abi.
Ne?
Bir dakika abi.
Kardeşim az önce para alıyorsun diyen sen değil miydi?
Gel. Abiler.
Tamam sen herkes öyle
Sen goy goy yap.
Niye?
yapıyorsun, kendini hep haklı görüyorsun. Öyle bir şey mi
Abi bir dakika bakar
Haklı
var ya?
mısın?
görmüyorum. Dinlemedi ki.
Bak bir saat oldu seni
Dinlemiyorsun sen.
Şu anda yanlış
Sen
dinliyorum, yanlış
yapıyorsun.
dinlemiyorsun.
konuşuyorsun sen.
Ha dinledikten sonra diyecek ki şurası
Sen dinlemiyorsun.
Beni bir dinler
Sen
hatalı bunun.
misiniz? Bak bir
Ben
çok yanlış
dakika abi,
de diyeceğim eyvallah.
konuşuyorsun.
Sen dinlemiyorsun.
sakin olur musun abi?
Ne?
Dinlemiyorsun.
Bak sakin olup da dinler
Arkadaşım biz
Sen dinlemeyi öğren abi.
misin? Bir dakika.
muhalefete bu millet olarak vergi veriyoruz.
Ya muhalefetle işin yok.
Ben anlatamadım ki bu dayıya işi.
Niye yok ya?
Ben şoföre bakıyorum, şoföre.
Ya sen git şoförü eleştir. Ben de muhalefeti eleştiriyorum, muhalefetini yapmıyor diye.
Anladın? Ben baştakine bakıyorum. Diyorum ki hangi iş doğru?
Bana bakar mısın gözlüklü abi?
Arkadaşım duymuyor musun?
Bir tane
Bunu neden mesela burada kuruyorsun?
Sen iktidarı eleştiriyorsun.
Sizi ilgilendirmez.
Ben de
Röportaj yapıyoruz.
Hayır işte biz de
Röportaj yapıyorsun. Halkla röportaj
yap.
sen kendine iyi bak, hadi çıkalım.
yapmak için bu işi yapıyoruz değil mi? Doğru mu?
Evet, evet.
Hemfikir miyiz? Neden hep bu abi konuşuyor?
Sen de konuş. Bak sen konuş.
O zaman biraz bırak da,
Hayır yani.
Bak konuş.
biraz bırak da halkın dedikleri
Gel, evet, konuş, evet, senin.
Ya konuş adam.
önemli. Bak konuşturmuyorsunuz ki adama, hep sakin, hep hükümet diyorsun.
Konuş abi konuşma şimdi.
Sen
Ben şimdi konuşmam. Sen adamı konuştuğun, ben sadece konuşmam.